Selam, English Central'dan ben Gamze. Geçen ay New York'a taşındım ve İngilizcenin merkezi olan Amerika'dan İngilizcenize katkı sağlayacak bazı içerikleri günlük vloglara yedirerek paylaşıyor olacağım. Mesela birazdan dışarı çıkıp bir şeyler atıştıracağım. I will have a snack in a bit and then sonrasında da mağazaya gidip aldığım birkaç parça şeyi iade edeceğim. Gidip diyeceğim ki "Hi, I would like to return these, please." Hatta dışarı çıkmadan English Central'dan shoppingle, alışverişle ilgili video pratiğimi yapıp öyle çıkalım. Evet, video pratiği için şimdi hazırım. Başlıyoruz.
How much is it?
How much is it?
Can I try it on?
Can I try it on?
Do you have this in another color? Do you have this in a medium? Do you take returns?
Do you take returns? Bunu kullanacağım. Do you take returns? Which of the following cannot be used when shopping? <laughs> You gained a lot of weight. Bunu kullanamayız. Tabii ki de çok kilo almışsın demek. Hiçbir yerde kullanamayız bence. Gerçi annem kullanıyor.
I want. Do you take returns?
Returns. Bu arada ücretsiz bir şekilde EnglishCentral uygulamasını App Store ve Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Kayıt olduktan sonra bir adet ücretsiz özel ders hakkınız da oluyor yirmi dakikalık. Bunu da değerlendirin derim. Evet, video dersimiz bitti. Burada çoğu alışverişimde ben çok sıkıntı yaşıyorum. Birazcık bununla ilgili konuşmak isterim. Dertleşelim. Burada nereden sipariş verdiysem en azından iki üç parçayı iade etmem gerekiyor. Galiba olduğumu düşündüğüm beden değilim ben Amerika'da. Ama özellikle ayakkabılarda bu başıma geliyor. Mağazaya gidiyorum, işte "What's your shoe size?" Ayakkabı numaramı soruyorlar. otuz altı, otuz altı numara giyiyorum. Ama tabii ki de farklı bir sistem kullanıyor Amerikalılar. Bu sisteme U S Customary System veya Imperial System diyebiliriz. Benim giydiğim otuz altı numara kadın reyonunda beş nokta sıfıra tekabül ediyor. Ama bazı mağazalarda otuz altı numara çok küçük olduğu için kadın bölümünde yok, çocuklarda oluyor. Mesela bu başıma geldi. Gittim dedim işte çocuk reyonundan bundan beş nokta sıfır istiyorum dedim. Çünkü otuz altı beş nokta sıfır. Dediler ki çocukta beş nokta sıfır yok. Nasıl yani, ben Avrupa'da otuz altı numara giyiyorum dedim. Aa, seninkisi çocuk reyonunda Big Kids üç nokta beş dediler. Bizim bildiğimiz ve sürekli kullandığımız o otuz altı numara kadın olursa beş nokta sıfır, çocuk olursa üç nokta beş. Yani bunun değişmesi kadar saçma bir şey yok. Neyse, daha fazla uzatmadan dışarı çıkalım. Gömleğim epey kırışmış, it's wrinkled. Ama bence kimse farkına bile varmaz. No one would even notice da diyebiliriz. Çantamı aldım, ayakkabılarımı giyeceğim ve gitmeye hazırız. We're good to go.
Köpeğim. O da geliyor benimle, yazık evde beklemesin. Gidelim. Dışarı çıkacağı için çok heyecanlı biri. Burada apartmanın içinde her yerin halı kaplı olması çok tuhaf değil mi sizce de? Havaalanında da böyle. Yerler halı kaplı. Halı flex. <laughs> Evet, şimdi dışarı çıktık. Birazcık yürüyeceğiz. Böyle salata gibi bir şey alacağım. Karşıdan karşıya geçmek için to cross the street ışığın yanmasını bekliyoruz. Buradaki ışıklar bizdekinden daha farklı. İnanamıyorum. Arthur şuraya tuvaletini yaptı ve poşeti yok. Bitmiş. Linç yememek adına bekliyorum burada. Köpekli biri geçerse ondan rica edeceğim. Evet, birisi bana poşet verdi ve yürümeye devam ediyoruz. Yemek yiyeceğim yere geldik. Burada ya burrito dedikleri dürüm var ya da bowl var. Bowl. Yeah. Tomato, onion, cucumber, a little bit of cheese. That's all. Uh, tahini, tahini. Yemeğimi yemeye çalışıyorum. Arthur izin verirse. Bugün e, gözlük değişikliğine gittim. E, bu Meta'nın gözlükleri. Belki e, iade ederken video kaydını alırım diye. Bu arada New York'ta her yerde böyle iskeletlerden var. Sürekli bir inşaat halinde. E, bak göstereyim. Böyle sanki inşaat halindeymiş gibi bir görüntü var. Ama şehir çok tatlı olduğu için hiç göze batmıyor. Evet, geldim. Şimdi direkt kasaya gidip iade etmek istediğimi söyleyeceğim. Neredeyse hiç sıra yok. Harika bir haber bu. Hello. İade işlemi yaparken videoyu çekemedim. Çok kalabalıktı, çok ses vardı. Ya hava günlük güneşlikti. Bir anda bu ne? Bu, bu, üçüncü geliyor bu. Pizza almıştım, pizzam düştü. Amerika'da ne şartlarda yaşanıyor gördünüz. Sırılsıklam olduğum yetmezmiş gibi bir de pizzamı kaybettim. O yüzden gidip şimdi yemek hazırlamam gerekiyor. Ama gitmeden şunu söyleyeyim. İngilizce'de sırılsıklam oldum. I got soaked in the rain veya I got drenched in the rain şeklinde söyleniyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi sosyal medyada takip etmeyi ve EnglishCentral uygulamasını ücretsiz bir şekilde indirip kaydolmayı unutmayın.